Takvim yaprakları 7'ye 5 2024'ü gösterirken Denizli Güzelpınar'da 1280 rakımdayız. 1280 rakımdaki çekimlerde bu defa erige kiraz olur mu Mehmet dayı, iyi bak. Olmaz diyenler oldu. Yaşar Aydoğdu geldi, erige kirazı yarma aşı şeklinde vurdu. Bak, aşı yeri şu. Yarma aşı şeklinde bak bir. Aşı yeri şu. Yarma aşı şeklinde iki. Peki kurudu mu? Kurur dediler. Tamam, itiraz etmedim. Bu yıl 7. yılı, hala kurumadı. Peki kiraz veriyor mu? Kiraz veriyor işte. İşte bak, iyi bak Mehmet dayı. Bu beyaz kiraz. Kiraz veriyor. Yani erik çok. Erik çok olduğu için bahçe benim, erik benim, kiraz benim, keyif benim. Vurduk. Hala dimdik ayakta. Kurur diyenlere işte cevabı. Peki Mehmet dayı, bunun çekirdeği benziyor mu? Benziyor. Erigin çekirdeğinle kirazın çekirdeği aynı benziyor. Evet, devam ediyoruz. Nereye devam ediyoruz? Beyaz kirazın olduğu yere doğru devam ediyoruz. Pırıl pırıl bir gün, yaklaşık 30 derece sıcaklık, 1280 rakımda çağlalarımızı topladık, artık son. Yani 7 Mayıs'ta hala daha çağla iniyor. Evet. 2000 ve bu şey kiraz, beyaz kiraz. 2024 transferleri şu. Napolyon'u transfer ettik. Göz aşısı, yongalı göz. 1. Yongalı göz. 2. Şu Çin aşısı. Mehmet dayı iyi bak. Şu Çin aşısı. 3. Yongalı göz. Yaprağın altında. Bak. Şu yongalı göz. 4. Tamam. Bu neyi? Kırmızı beyaz olacak. Bu kırmızı beyaz olacak. Evet. Devam ediyoruz. Peki bunlar ne zamanın aşısı? 2023'ün aşısı. 2023'ün aşısında şu. 1, 2, 3. Üçü de tutmuş mu? Tutmuş. Ve bu bir tarafı kırmızı, bir tarafı beyaz olacak. Bu tozlayıcı kiraz. Şimdi bademe erik olur mu diyenlere cevap. Bademe erik oldu. Neden ihtiyaç duydun? Badem acıydı. Badem acı olduğu için geldik. Bademe eriği aşıladık. Bak Mehmet dayı nasıl gelişmiş bak. Bak şu alt tarafı badem. Üst tarafı erik. Evet. Bunun eriği var mı? Var. Peki verimi nasıl? Gayet güzel. Yaşar Aydoğdu bir tanesinin tadına baksın. Şu. Erigi bu. Erigi gayet güzel. Erigi bu.
Evet. Oldukça güzel. Yani bademe erik, erige badem olur. Peki tadında bir değişiklik olur mu? Hafif bir kekremsilik var ama fazla değil. Sizlerle paylaşmak istedim. Süper gelişen bir aşı. Bunu da yapalı 5-6 yıl oldu. Dimdik ayakta budaması her şeyini kendim yapıyorum. Gelişme de süper. Bak anaçtan daha fazla gelişti. Evet. Şu şiirle bitiriyorum. Abdurrahim Karakoç şiiri. Çıkar için laf davulu çalmadım. Hiçbir yerden makam rütbe almadım. Bildiysem söyledim, korkak olmadım. Bilmedim yerde sustum, gel de gör. Denizli Güzelpınar'dan herkese sevgiler, saygılar, selamlar.